Arkadaşlar elimize çık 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 çık. Oğlum sen niye ward koyuyorsun? Ben koymuşum zaten. Aha. Nice. Bunu oyun arasında verelim. Ya 5'ine bir kişiye veririz ya işte 250 TL. 250 TL'lik mini bir çekiliş. Evet. İyi başladık. Evet. Oğlum o heal ne ama? Niye öyle bir... Ya ne kadar kötü. Ama ya oğlum. Üf. Milyon iki zaten. Ne yapıyor şu anda mesela? Şaklaban mısın oğlum? Ne yapıyorsun? Niye Q başlıyor? 1. 2. Niye geri zekalı? 3. Niye heal bastı? 4. Niye milyon aldın? Tamam. Yani topa dive attılar da worth mü? Bota atsak daha iyiydi. TP atıyor çünkü şimdi. Karthus bizim jungle'ı alıyor muhtemelen de benim yapabileceğim bir şey yok oraya ya. Milyonumuz feci low elo ama yani. Ne Master elo herhalde bu. Ölüşe bak. İğrenç ya eleman. Feci mutant. Evet. Ya şunun pingleri çok rahatsız ediyor ya milyonun. Mute'layalım. Çok alakasız şeyler ping diyor sürekli. Çok kötü oynuyor yani. AD carry miymiş bu adam? AD carry Master 828 puan. AD carry ise klikleri niye bu kadar kötü lan bu adamın? Allah Allah. Daradim, daradan, daradum. Abi Milio'ya hiç güvenmediğim için böyle bir şey oynuyorum biraz. Ama doğru olanı yapıyorum bence. Çünkü agresif oynasam adam gaza gelecek, iyice agresif oynayacak Milio. Ölecek sonra. Eminim yani. Onu da düşünüyoruz mecbur.
Nice. Upset. Ver oğlum puanlarımı. Upset'i iyi farmlayacağız gibi bugün inşallah. 10 bin'e challenger'ız. O civar. Tamam. Burayı freezeleyeceğim, pushlamayacağım. Leona şeydi herhalde. Base'den gelecek. NT. Leona Ace tutmuyordu galiba da. Lan gelseydi adam. Helal lan Rileş. Böcek adam. Ghostluyor mu ya? Ne alaka? Ghostluyorlar mı? Pek anlamadım o. Ama dive'lamayalım ya. Burası base gibi. Nice. Topa dive attık. Queen, yani Queen OTP adam. Renekton'un en büyük counter'ı. Niye gelmiyor lan Milio? Ne yapıyorsun oğlum orada? Bir şeyler yapar zannettim de gelmedi. Leona topta. Öldük mü ya topu izlerken? Gerçekten. Ölmedik. Milio sen de geliyorsan gel, gelmiyorsan gelme kardeşim. Yani ne toptasın ne bottasın, anlamadım. Angaringo.
Okay. Herif feci NPC ya. Vallahi tilt oldum.
You think I'm crazy? You should see my sister.
Base mi attık? O ne lan?
You have been slain.
Bu ne? Oha, Skarner niye o kadar fazla vuruyor? Ulti mi attık? Aha. Ulti yok.
An enemy is unstoppable.
GG gibi ya. Ne oluyor oğlum?
An enemy is dominating. An enemy has been slain. Shut down.
Winnable mı? 0-4 mid, 0-2 top. Yani pek değil gibi. Ya bizim top lane nasıl oyun kazanıyor hayret ediyorum ya bu adam. Hep aynı yani herhalde. İntliyor.
An ally has been slain.
Bu ne?
An enemy has been slain. An ally has been slain.
O TP ne evladım?
An ally has been slain.
NT. O ne ya?
Your turret has been destroyed. Enemy killing spree.
Crit çıksa ölüyor da. Neyse. Harbiden Milio inanılmaz kötü ama ya. Hayatımda gördüğüm en kötü şeylerden biri bu olabilir. Adamın oyunla alakası yok yani. Bilmiyor nasıl oynanması gerektiğini. Bu Böyle bir ulti sallayacağım. Of, çok iyi ulti lan. Bu arada oyunu kazandıran ulti lan. Aman aman.
I'm wearing lots of
Öldük mü?
You have been slain.
Renekton asist alamadı. <clears throat> Mid kule belki. Şu kuleyi alsanız ya. Okey, worth bence ya. Üçüncü item Dominik bu oyun. Mecbur. Çok tanklar. Full AD olmuşuz biz de.
kind care.
An ally has been slain.
Bak Renekton'a 1v1'de ölen Quinn OTP mi olur ya gerçekten?
An ally has been slain.
Allah için peel atın ya.
You have slain an enemy. An ally has been slain. Shut down.
Ask me if I miss you. Hint, I'm not. That's three.
Enemy killing spree.
Nereden attı? Şuradaymış.
Loser, always ready to cry.
An enemy has been slain.
I'm crazy.
An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Jinx? Stands for Jinx. Need eyes on
Quinn'e bak, orospu çocuğu. İğrenç herif ya. İğrenç herif ya. Leş köpek.
What if I had a gun that shot other guns?
İğrenç herif. Abi bu adam nasıl OTP ya? Bütün gün Quinn oynayıp nasıl yani böyle oynayabiliyor ki?
An ally Has been slain. An ally has been slain. Killing spree. Double kill. Triple kill. Quadra kill.
Ya s**tir gitmem o ya. DC yazıyor. Bak vallahi curse. Ya bak curse yazdı bile ya. Bak o kelimeler. Bittik, hayatımız kayacak şimdi. DC yazdı. Abi çok korkunçmuş. Memo Terapi nickini görünce korkuyorum artık ya. Böyle psikolojim bozuluyor yani. Baksana get cancer yazıyor bana. Oha. Bu adamı tutuklayabilir miyiz ya? Get cancer yazıyor bana.
An ally has been slain.
Really need a new gun. But don't tell my
An ally has been slain.
Takıma bak. Ya hadi ya.
An enemy has been slain.
Mide bulandırıcı bir oyun oluyor ya. Allah. <laughs> Ay ay ay. Queen. Neyse ya, bir şey demeyeceğim. Allah bir şey demeyeceğim. Ya bir insan OTP olup nasıl OTP olduğu şampiyonu kötü oynar? Aklım almıyor benim şahsen.
Has been destroyed.
Harbiden almıyor aklım.
Godlike.
Her yerde kule kaybediyoruz. Ölüyorlar çünkü random.
Shut down. Your team has destroyed a turret. Legendary.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. A summoner has disconnected.
Domdom video başlığını söylüyorum. Upset'i upsetlettiktir şey yaptık.